Sana bir hikaye anlatacağım. Bu hikaye bize ne anlatıyor? Onu sen söyle. Sonuna kadar izle, sonu sürpriz diyelim. Gelelim hikayeye. Bir zamanlar çölde 20 devesi ve hizmetkarıyla yolculuk yapan bir Arap varmış. Bir gece konaklayacaklarmış. Durmuşlar, bakmışlar ki yanlarında 19 kazık var. Hizmetkar telaşlanmış. 20. Deveyi nasıl bağlayacağız? Efendisi de demiş ki 20. Devenin önüne git, kazık çakıyormuş ve onu bağlıyormuş gibi yap. Hizmetkar yapmış. Ertesi sabah kalktıklarında develer duruyor. Yola çıkacaklar. 19 deve çözülmüş, sıralanmış. Fark ediyorlar ki 20. Deve hareket etmiyor. Neden? Çünkü hizmetkar onu çözme işlemi yapmamış. O hala kendini bağlı zannediyormuş. Bu hikayeyi en güzel yorumlayan ve bunu yorumda belirten 2 kişiye çakra analizi benden hediye. Hadi bakalım yorumlara. Kendine iyi bak. Görüşürüz.